Üst tarafa doğru denemeler. Kör Cerrah temiz bir sprey. Hemen rakibini alıyor ve artık sadece burada refi bulmaları lazım. Fate kadrosu sıkıştı. Biz de istediğimiz puanları şu anda kovalıyoruz. Orada olduğunu biliyorlar, tahmin ediyorlar. 4 mermiye kadar indirdi burada şarjörünü. Sağlı sollu bakacaklar. Hemen bir bomba sanırım geldi. Bir molotofla beraber ilk skoru çekiyorlar ve ikincisini garantilediler. Üçüncüye doğru gidecekler. Temiz bir açılış Blaze'den geliyor yalnız. Kör Cerrah iyi hasar aldı.
Evet, Yasar aldı ama iki skora sahipler şu anda. Yani El Pozo şu anlık onlar için rahat geçiyor gibi gözüküyor.
Tron üst tarafta şimdi farkında. Hemen bir M16 kolay atışlar.
Rahatlıkla 3'e tamamlayacaklar şu anda skorlarını.
Evet.
Uf.
Oo, Baraküda indirildi ve yani burada 5 puanlı bir açılışın ardından bir oyuncu kaybetmek, iki oyuncu kaybetmek onları birazcık üzecek. Bunun devamını getirmek istiyorlardı. Blaze rakiplerini elemeyi başardı ve Pecado'nun sahibi biziz dediler. Bu savaşları net şekilde biliyorlardı. Kolay şekilde oynayabiliyorlardı.
Kör Cerrah o kasta birazdan patlayacak gibi. 9 kill puanları var. Şu ana kadar, şu noktaya kadar çok iyi bir iş.
Evet.
Birazcık köşede kaldılar ama şu anda bu alanla beraber ufak da olsa bir harekete geçmek durumunda kalacaklar.
Ya Miramar da tertemiz oyun bu arada. 9 skor alabilmek bence şov.
Evet, 9. Çok iyi. Arada 23 oyuncu hayatta.
Hadi güzel bir bombalı atstan, hadi güzel bir bombalı atstan. Yaparsın bunları, seversin onları. Kör Cerrah 700 vurmuş tek başına.
Evet, müthiş.
Coste yine aynı şekilde, onun biraz üzerinde.
Catch, Tron, onlar da hemen arkasından geliyorlar.
Hı hı.
Kör Cerrah'ın.
MCS İtalya elendi. Buraya doğru araçla doğru bir oyun geldi. Az önce bizim söylediğimiz Küreş'in yapmasını beklediğimiz hamle. Bu sefer tabii ki SRP'den gelince hemen futbolist onları cezalandırılacak. Lovazi'nin can basacak bir malzemesi yoktu. Aidin'i buraya doğru bıraktı. Solkay eğitlenmeye devam ediyor. Artık sadece 5 takım kalmış durumda. Yani 5. oldular. Blaze oyuna devam ediyor ama ilk 3'e bakacak olduğumuzda Evolution puan almaya iyi şekilde görüldü. Yani yüksekliği kullanmaya çalışıyorlar ama burada bu yüksekliği ne kadar kullanabilirler? Bu da tabii ki soru işareti. Çünkü bir yandan da artık mavi basmaya başladı. 3x ile birlikte döndü. Gördü, spreyini attı ama tabii ki çapraz atışa karşı ne yazık ki yapabileceği fazla bir şey yok. Enzi iki tane aid'i var. Son saniye kalkıp bir mermiyle beraber bir oyuncuyu almaya çalışacak. Korka yine aynı şekilde yerde. UC kadrosu da yavaş yavaş eleniyor ve biz burada Blaze galibiyetine çok yaklaştık gibi gözüküyor.
Keç, Kör Cerrah mermileri atacaklar. Dikkatli olmaları lazım. Arkalarına doğru bakmaları lazım. Tam olarak bu pozisyondan bahsediyorduk. Son anda çelmeyi yedik. İki oyuncumuz düştü.
3 oyuncumuz.
Üç oyuncumuz düştü. Düzeltiyorum ve yani rakip bunun farkında. Küleş elendi. Üzerimize doğru şu anda çok hızlı şekilde geliyorlar.
Onların da isimleri yerde. İki isim yerde, tek isim hayatta. Onlar da gelemeyecekler şu anlık üstümüze. Onlar da iki ismi kaldıracaklar. Oh, Undead Cross. Onlardan da bir isim vardı ama Tron iyi bir refleksle onu saf dışı bırakıyor. Karşılıklı oyuncular kaldırılacak, bizim avantajımız var gibi 4'e 3 oynanacak ama işte şu anda bir isim Evo kadrosunda daha hızlı harekete geçmiş gibi gözüküyor ama hemen hızlı.
İyi bir bombaya bakar ya.
Evet ama şu anlık en azından yakın.
Aman diyeyim.
Evet.
Aman diyeyim, canlar sıkılmasın. Hemen çekildi. Zorlanıyor şimdi burada. Açık alanda bir koşu. Yapılmaması gereken bir koşuydu. Bunu lütfen cezalandıralım. Hayır, açısı yok galiba Gonzo'ya. Puncher ilk bombayla beraber Sabian'ı indiriyor. Şimdi burada Gonzo alan dışında kalmıştı. 4 skoru vardı. Hemen sağ tarafa doğru birazcık refleksif bir bomba atmaya çalıştı ama kaçan bir aim var. Tron'dan cevap gelmiş gibi gözüküyor. Açık mesafede yakalayacak onları ve 3 skoru birden alabilmesi şu anda mümkün gibi. Tek başına buraya oynamaya çalışıyor. Catch'ten ufak bir destek gelmesi lazım alt tarafa doğru. Sızdıklarını gördü. Bunun farkında. Biz burada galibiyete gidiyor gibiyiz. Blaze kadrosu iki ekibimiz için günün ilk galibiyetini almayı başarıyor burada. Redbul MEO sezon 3 ve Miramar haritası gayet verimliydi, gayet güzeldi.